Merhaba dostlar. Evet, Simit Sarayı'nın halka arzla ilgili küçük bir bilgilendirme yapacağım. Çok detay girmeyeceğim. Herkesin anlayacağı şekilde. Şimdi burada uyarı metnimizi okuduysak onu kaldıracağım. Evet, uyarı metnini kaldırabiliyor muyum? Kaldıramadık. Şimdi kaldırdık. Evet. Şimdi arkadaşlar halka arzlarla ilgili düşüncelerimi biliyorsunuz. Burada yapmamız gereken, şimdi Simit Sarayı diye burada reklamı çakmışlar. Ama bu DRM Unlu Mamuller diye bir firma arkadaşlar. Yani Simit Sarayı'nın kendisi değil. Bu Simit Sarayı'nın bir iştiraki. Yani aslında Simit Sarayı'nı satın almayacaksınız. Yani hissesini satın almayacaksınız. Burada bilmeniz gereken olay bu. Burada sadece bu DRM Unlu Mamuller Simit Sarayı'na ürünü üreten bir firma. Aynı zamanda Simit Sarayı'nın iştiraki. Şimdi çok detaylara girmeyeceğim. İşte bunları herkes okuyabilir. 10 liradan çıkacak. Buraya tamam. Bazı bankalardan başvuru yapılamayacak. Onları da söyleyeyim. Mesela Ak Yatırım, Akbank, Alan, Alternatif. Burada önemlilerden mesela TEB var. Bir de Yapı Kredi var. Buralardan başvuramıyorsunuz. Onu da bir söyleyeyim dedim. Bir de bazı iddialar var. Onlarla ilgili de küçük bir bilgilendirme yapacağım. Çok kısa bir video olacak bu. Arkadaşlar %40'ının halka açılması planlanan DRM Unlu Mamulleri sahibi borsadan yakından tanıdığı Abdullah Kavukçu. Buraların bir iddia olduğu için buraları çok belirtmek istemiyorum. Buraları geçeceğim arkadaşlar. Şimdi DRM Unlu Mamullerin ürettiği ürünlerin %33'ü arkadaşlar Simit Sarayı'nda satılıyor. Yani aslında bu Simit Sarayı'nda %67'lik bir kısmını başka bir yere üretiyor. Yani marketlere ve otellere üretiyor. Dedikten sonra bu bazı iddialar var bazı sitelerde. SPK'nın aslında buna uygun olmadığını, vergi borçlarını ödemediğine dair bunları da çok fazla girmeyeceğim. Ama bizim burada yapmamız gereken şimdi böyle bir yönelim var. Ben de açıkçası böyle yapacağım. Yapmamız gereken derken ben kendi adıma söylüyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar ben bu halka arza girerim. Çünkü bir hareket olacak, yürüyecek. Yürüdükten sonra yapacağım iş ilk düşüşte bu hisse senedini çıkarım arkadaşlar. Yani bu o hengameden ne kadar alabilirsem onu alacağım. Mesela zaten çok da vermiyor artık, bir kıymeti de kalmadı da. Hani yapan arkadaşlar da bir belki öngörü olur, bir şey olabilir. Yani ben bundan çok umutlu olmadığım bir firma. Açıkçası çok da kötü de değil bilançosu ama yine de ben bir burada risk görüyorum. Hani mesela bu halka arzdan sonra eğer satışlar olursa bunu alıp saklayabileceğim bir hisse değil. Bu bir ayrıca yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Biliyorsunuz SPK'nın uyarılarını biliyorsunuz. Sadece kendi adıma konuşuyorum. Bu hisseyi ilk düşüşte ben satarım. Allah ne verdiyse deriz.
Günümüzü kapatırız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok kısa yapmaya çalıştım olabildiğince. Kanala abone olur, like yaparsanız sizin için faydalı olur. Daha iyi içerikler üretirim. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.